Yaz aylarında kolaylıkla yapabileceğiniz harika bir tarifim var sizlere.
Salatamız için bir su bardağı mercimeğimizi akşamdan ıslatmıştık. Şöyle üzerini biraz geçecek kadar su ilave ediyoruz. Mercimeğimiz pişerken bir çay kaşığı tuz ilave edelim ki mercimeğimiz daha lezzetli olsun. Mercimeğimiz kaynadıktan sonra altını kısalım. Güzelce yumuşayana kadar pişirelim. Mercimeğimiz pişerken biz de gerekli malzemelerimizi doğrayalım. Şöyle biraz birkaç dal soğan, yarım demet dereotu, yarım demet maydanoz, bir adet domates, bir adet salatalık, küçük olmalarını tercih edelim. iki adet de böyle közlenmiş biberim var. Siz taze biber de kullanabilirsiniz. Malzemelerimizi doğrayalım. Öncelikle maydanozumu doğruyorum ben. Şöyle maydanozumuzu kasemize ekleyelim. Dereotunu da doğrayalım. Hem besleyici hem tok tutan çok pratik bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Dereotunu da doğradık. Onu da ilave edelim. Bu arada mercimeğimiz pişti. Ocağımızın altını kapatalım ve mercimeğimizi süzüp soğumaya bırakalım. Yeşil soğanlarımızı da doğrayalım. Taze soğan bu tarife çok yakışıyor. Eğer taze soğan yoksa bir adet e, soğan da doğrayabilirsiniz. Yemeklik soğan. Şöyle küçük küçük doğrayalım. Doğramış olduğumuz soğanlarımızı da ilave edelim. Salatalığımızı da doğrayalım. Beni nerelerden izliyorsunuz çok merak ediyorum. Hangi şehir, hangi ülkeden yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Videomu da beğendiyseniz küçük bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Sevdiklerinizle de sosyal medya hesaplarınızdan paylaşıp abone olabilirsiniz. Şöyle güzelce doğrayalım. Domatesimizi de doğrayalım. Şöyle küpler halinde doğrayabiliriz. Doğramış olduğumuz domatesleri de ilave edelim. Kapya biberlerimizi de ilave edelim. Soğuyan mercimeğimizi de ilave edelim. Bir kasede mısırımızı ilave edelim. Sosumuzu hazırlayalım. Bir adet limon suyu, biraz nar ekşisi ekliyoruz. Nar ekşim çok kuvvetli olduğu için ben çok az ekledim. Bayağı ekşi yani, o yüzden. Biraz da zeytinyağı ilave edelim.
Kendi damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz oranlarını. Bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. Mercimeğim kaynarken zaten tuz eklemiştim ben. Şöyle sosumuzu hazırlayalım. Sosumuzu ilave edelim. Sevdiğiniz, eklemek istediğiniz baharatlar varsa siz onlardan da ekleyebilirsiniz. Şöyle salatamızı karıştıralım. Bakar mısınız renk cümbüşüne? Harika görünüyor. Hem göze hem damağa hitap ediyor, hem de doyurucu bir salata oluyor. Diyet yapıyorsanız, diyet döneminizde ise bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Salatamızı servis tabağımıza alalım. Çok harika, lezzetli bir tarif. Bunu gün menüsü olarak da düşünebilirsiniz. Bir alternatif olabilir sizler için. Masanızda çok renkli bir tabak olur. Muhteşem bir salata yaptık. Şöyle salatamızdan bir kaşık alıp tadına bakalım. Hmm, o kadar lezzetli ki. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.